İçin diğer arkadaşlarımıza town'a geldik. Gördük ki son derece büyük bir provokasyon yapılmış bu town'da. Bütün town'u artık ne diyerek ayağa kaldırdılarsa her yere park yapmamız engellenmiş. Bir şekilde kendi adamlarını buraya taşımışlar. Bizim en demokratik Amerikan Anayasası'nın, Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nın bize verdiği protesto hakkı bu faşist zihniyet tarafından engellenmiş. Türkiye'de yaptıkları faşizmi şu an Amerika'ya taşıdılar ve burada faşizm uyguluyorlar.
Burada da yapıyorlar.
Bunun adı faşizmdir. Bunun kimse aklına başka bir şey getirmesin.
Bravo!
Burada bizim en demokratik hakkımız olan protesto hakkımızı elimizden almaya çalışıyorlar. Ancak gördüğünüz gibi biz burada yüzlerce insan yine bir araya geldik. Gelemeyen insanlar var. Telefonumun şarjı bitti, kapandı. Diğer arkadaşlar ulaşamıyor. Church'ün orada bekleyenler var, kapıda bekleyenler var. Yüzlerce insan hala bekliyorlar. Buraya ulaşmaya çalışıyorlar. Sağ olsun bir Amerikalı dostumuz bize burayı açtı. Normalde burada elimizden gitmişti. Bize otoparkını açacağına dair söz veren kilise gece saat 2.30'da söz verdiği arkadaşımıza cep telefonuna bir mesaj atarak üzerinde yoğun baskı olduğunu, yoğun tehdit aldığını ve bu otopark işini bize veremeyeceğini, özür dilediğini söylediler. Keza diğer bize söz verip de sözünde duramayan arkadaşlar da aynı şeyi söylediler. Çünkü yoğun bir baskı olduğu zaten Fethullah Gülen'in evinin önünden geçtiyseniz görmüşsünüzdür. Her yeri kapamışlar, trespassing yapmışlar, afişler asmışlar vesaire. Biz demokrasiye inanan Atatürkçü, demokrat ve son derece kendini bilen, kültürlü, aklı başında insanlarız. Bizim kavgayla, dövüşle, tartışmayla, insanlıktan çıkmayla işimiz olmaz. Biz her zaman şunu söyledik. Dedik ki biz neye karşıyız? Biz demokrasinin yok edilmesine, yaşam standartlarımızın kontrol altına alınmasına ve yok edilmesine, Atatürk'ümüzün, Cumhuriyetimizin yıkılmaya çalışılmasına ve gizli ajandalı örgütlenmelerin karşısında durmak için buradayız. Umuyorum herhalde hepimiz aynı ortak fikirde buradayız. Sanırım bu konuda hepimiz hemfikiriz. Özellikle aramızda Amerikalı birçok gazeteci, evet, vereceğiz.
Televizyonda İngilizce mesaj verirseniz İngilizce.
Birazdan aslında daha şu an başlamadık, biraz geciktik ama saat sınırlamamız yok artık burada. Nasıl olsa bize Amerikalı arkadaşımız kapısını açmış.
Parasını da verdik zaten.
Evet, yani bir şekilde herkes kendinden bir şeyler koparıp da bağışını da yapmış. Biz burada en demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Polisleri özellikle biz davet ettik buraya. Çünkü karşıdaki insanlardan korktuğumuzu, bize her türlü kötülüğü yapabileceklerini söyledik. Çünkü bunu da görüyoruz. Zaten günlerdir birçok provokatif haber yaptılar. Bu eylemi amacından saptırmaya, olduğundan farklı gibi göstermeye çalıştılar. Kişiselleştirdiler, kişilere indirgediler. Yani sizleri Buraya gelmekten vazgeçirmek için ellerinden geleni yaptılar ama ben şimdi şuradan girerken gözlerim yaşardı benim. Ben açıkçası bu kadar yağmur, çamur, provokasyon, bu kadar haberden sonra bu kadar insanın gelebileceğini düşünmüyordum. Geldiğiniz için öncelikle hepinize, ki ben kendi adıma değil ülkem adıma, ülkemiz adına hepimiz kendimize teşekkür edelim.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Batu Bey, Batu abi nerede? Batu abi beni duyabiliyor musun?
Batu Bey!
Arkalarda mı? O öldürülen arkadaşlarımızın hazırladığımız fotoğrafları vardı. Onları bir buraya getirebiliriz. Özellikle Amerikalı basın mensubu arkadaşlarımıza hem anlatalım bu adamların, bu insanların kim olduğunu. Karanfillerimiz burada harika.
Buraya gelir misin yanıma?
Orada büyük panolarımız var. Pankartımızı getir. Yani eyleme şu an itibariyle başlıyoruz biz hakkımızı kullanmaya.
Armağan, tişörtleri falan nasıl alacağız? Bayrak dedi.